Bir varmış, bir yokmuş. Küçük, sakin bir şehirde yaşayan meraklı bir çocuk varmış. Bu çocuğun adı Ahmet'miş. Ahmet uyumadan önce pencereden gökyüzüne bakmayı çok severmiş. Yıldızları sayar. Acaba bu gece hangi yıldız bana göz kırpıyor diye düşünürmüş. Ama bazı geceler Ahmet'in zihni çok dolu olurmuş. Oyunlar, konuşmalar, yarın ne olacağı, hepsi kafasının içinde dolaşır. Uyku bir türlü gelmezmiş. O akşam da öyleymiş. Ahmet yatağa girmiş ama döndükçe dönmüş. Keşke beni yumuşak bir uykuya götüren sihirli bir yol olsa, demiş içinden. Tam o sırada odası hafifçe titremiş gibi olmuş. Pencere camına minik tık tık sesleri vurmuş. Ahmet perdeyi aralayıp dışarı bakmış. Gökyüzünde diğer yıldızlardan daha parlak bir ışık yaklaşmaktaymış. Yaklaştıkça bunun bir yıldız değil, ışıl ışıl küçük bir tren olduğunu fark etmiş. Trenin üstünde altın harflerle Yıldızlı Uyku Treni yazıyormuş. Lokomotifin önünden sıcak bir ışık yayılıyor, vagonlardan yıldız tozları dökülüyormuş. Tren, Ahmet'in penceresinin önünde durup havada asılı kalmış. Trenin penceresinden şapkalı, sevimli bir görevli başını uzatmış. "İyi akşamlar Ahmet, ben Yıldızlı Uyku Treni'nin görevlisiyim. Uykusu karışık olan iyi kalpli çocukları alıp yıldızların arasından geçiririz. Bizimle gelmek ister misin?" Ahmet önce şaşırmış ama sonra gülümsemiş. "Ben Ahmet'im. Bugün biraz zor uyuyorum. Evet, sizinle gelmek isterim," demiş. Görevli küçük bir düdük çalmış, pencerenin önünde ışıklardan yapılmış minik bir merdiven belirmiş. Ahmet yavaşça merdivene basmış, hiç düşmüyormuş, sanki ışıklar onu taşıyormuş. Trene bindiğinde içerideki koltukların yumuşacık olduğunu fark etmiş. Koltuğa oturur oturmaz kendini hafif hissetmiş. Tren çuf çuf diye yumuşak bir ses çıkararak gökyüzüne doğru yükselmeye başlamış. Aşağıda evler küçülmüş, sokak lambaları nokta gibi kalmış, etraf camlara yaklaşan yıldızlarla dolmuş. Görevli Ahmet'in yanına oturmuş. "Bu trenin üç durağı var Ahmet," demiş. Birinci durak, günün yüklerini bırakma istasyonu. İkinci durak, gülümseme bulutları. Üçüncü durak, derin uyku yıldız tarlası. Ahmet merakla başını sallamış. "Hepsine gitmek istiyorum," demiş. Tren bir süre sessizce ilerlemiş ve ilk durağa gelmiş. Pencereden bakınca havada asılı duran büyük bir istasyon görmüş. Tabelasında günün yüklerini bırakma istasyonu yazıyormuş. İstasyonda şeffaf balonlar uçuyormuş. Her balonun içinde gün içinde yaşanan küçük anların resimleri varmış. Yorgunluklar, keşke böyle olmasaydı denilen anlar, ufak kırgınlıklar. Görevli açıklamış. "Ahmet, bugün seni yoran, kafanı karıştıran ne varsa hepsini bu balonlara bırakabilirsin. Böylece zihnin hafifler." Ahmet gözlerini kapatmış. Bugün çok koştuğu oyunları, çözemediği soruyu, belki arkadaşına kırıldığı küçük bir anı düşünmüş. Sonra pencereden dışarıya doğru fısıldamış. "Bugün beni yoran düşüncelerimi bu balonlara bırakıyorum. Ben Ahmet'im ve şimdi hafiflemek istiyorum."
Birkaç balon trene doğru süzülüp yavaşça uzaklaşmış. Ahmet'in göğsü sanki biraz genişlemiş. İçi daha rahat hissetmiş. Tren tekrar hareket etmiş. Bir süre sonra pamuk şekeri gibi bulutların arasında ikinci durağa gelmişler, gülümseme bulutları. Bu durağın etrafında içinden kahkaha sesleri gelen bulutlar varmış. Bazı bulutların üzerinde çocuklar oturuyor, oyun oynayıp gülüyorlarmış. Görevli, "Şimdi sırada mutlu anları hatırlamak var," demiş. "Bugün seni en çok ne gülümsetti düşün ve bana anlat." Ahmet biraz düşünmüş, sonra yüzü aydınlanmış. "Bugün babam benimle top oynadı. Gol atınca bana sarıldı. Bir de annem, seninle gurur duyuyorum dedi. O an kendimi çok mutlu hissettim." Ahmet bunları anlatırken trenin yanındaki bir bulut kalp şekline bürünmüş ve parlak bir ışık saçmış. İçinden neşeli kahkahalar duyulmuş. Görevli gülümsemiş. "İşte bu Ahmet. Uykuya giderken kalbinde bu güzel anlar olursa rüyaların da yumuşak olur." Ahmet içinden demek mutluluklarımı hatırlamak da bir tür sihir diye geçirmiş. Sonunda tren gökyüzünün en sakin yerine doğru ilerlemiş. Üçüncü durak derin uyku yıldız tarlasıymış. Burada yumuşak bir zemin ve etrafı saran sayısız yıldız varmış. Yıldızlar hızlı değil, sakin sakin yanıp sönüyormuş. Sanki hepsi "Şş, hadi uyku zamanı" der gibiymiş. Görevli yumuşak sesle, "Ahmet, bu yıldız tarlası, uykuya hazır olan çocuklar için. Buraya uzanırsan yıldızların ışığı seni sarar ve vücudun dinlenmeye başlar," demiş. Ahmet koltuğunda hafifçe geriye yaslanmış. Sanki koltuk bu yıldız tarlasının içine doğru kaymış. Kendini yumuşacık bir zeminde bulmuş. Burnundan derin bir nefes alıp ağzından yavaşça vermiş. Sonra fısıldamış. "Ben Ahmet'im, günün yüklerini geride bıraktım. Güzel anlarımı kalbime aldım. Şimdi huzurla uykuya hazırım." Yıldızlar biraz daha parlak yanmış. Gökyüzünden minik ışık tanecikleri süzülüp Ahmet'in omuzlarına, kalbine ve göz kapaklarına dokunmuş. Ahmet'in gözleri ağırlaşmaya başlamış. Uzaktan tren görevlisinin sesi duyulmuş. "İyi geceler Ahmet. Ne zaman uykun karışsa yıldızlı uyku treni seni tekrar almaya gelir. Sadece gökyüzüne bakman ve kalbinden hazırım demen yeter." Ahmet hafifçe gülümsemiş. "Teşekkür ederim," diye fısıldamış. Bir anda etraf yumuşak bir ışığa dönüşmüş. Gözlerini yeniden açtığında kendi yatağında olduğunu fark etmiş. Pencereden içeri aynı gece rüzgarı giriyor, yıldızlar eskisi gibi ama Ahmet'in içi çok daha sakinceymiş. Yorganını üzerine çekip kendi kendine söylemiş. "Ben Ahmet'im, bugünü geride bıraktım. Artık güzel bir uykuya hazırım." Gözlerini kapatmış, nefesini yavaşlatmış. Dışarıdaki yıldızların parlaklığı yavaşça rüyalarına karışmaya başlamış. Belki de tam o sırada gökyüzünde bir yerlerde yıldızlı uyku treni sessizce ilerliyor ve başka bir çocuğu da huzurlu bir uykuya götürüyordur.